Biliyorsunuz son zamanlarda gündemi epeyce iki gündür de Gaziantep gündemini meşgul eden bir konu var. Gaziantepspor'un marka tescili kimde? E, dolayısıyla biz de e, bu konuda e, dedik ki konunun muhataplarından birini alalım. Gaziantepspor'un şu anki mevcut başkanını konuk edeceğiz. E, ve kendisine bununla ilgili soru soracağız. Eğer siz de e, sorularınız olursa lütfen e, sorun. Ben kendisini şimdi canlı yayına davet edeceğim.
Evet. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Ee, iki gündür Gaziantep e, basını ve kamuoyunu meşgul eden aslında uzun süredir e, var ama karşılıklı açıklamalar var. Biz sizi bugün e, konuk ettik ki Gaziantepspor'un şu anki kulüp başkanı sizsiniz.
Evet.
Öte yandan da Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Memik Yılmaz diyor ki Gaziantepspor ismi ve hakkı bize ait arması ile birlikte.
Evet.
Şimdi ben dünden beri bu konuyla ilgili epey bir açık e, araştırma yaptım. Biz dolayısıyla son noktayı bu programla Politika ve Gündem programında koyalım istiyorum sizinle. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz Mutlu Bey?
Ben Mutlu Özpineci, Gaziantep'li bir iş adamıyım. Gaziantepspor'da çeşitli dönemlerde yöneticilik yapmış. Gaziantepspor'da başkanlık yapmış. As başkanlık yapmış. Altyapı başkanlığı yapmış. Yani e, futbolla e, yaklaşık doksan, e, iki bin altıdan beri iç içe olan bir kişiyim.
Evet. Şimdi konunun diğer muhatabı sizsiniz sevgili başkanım.
Bu an
E, tabii ki Memik Yılmaz da bizi izliyorsa kendisine de gönderdim. O da yayınımıza katılabilir. Üçüncü bir kişiyi alabiliriz. Çünkü Gaziantepspor bu şehrin markası, e, bir değeri, e, bir zamanlar U E F A'ya adını yazdırmış, Süper Lig'e adını yazdırmış güçlü bir marka hem de yirmi yedi yıl Süper Lig'de kalmış bir marka. Bu kulübün markası kimde Sayın Mutlu Özpineci?
Şimdi bu kulübün markasını size attığım belgeleri gördünüz. Kimde olduğunu gördünüz. Ha, daha önce başvurularda bulunmuşlar. Onlarla ilgili red yazılarını da gördünüz resmi olarak. O belgelerde kimde olduğu belirtiliyor. Mutlu Özpineci'de diye belirtiliyor. Burada bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum.
Şimdi yalnız burada da şöyle bir şey var. Onu da ben özellikle sizinle bu programı da yapmak istedim. Memik Bey'le de tabii ki cevap hakkı doğar. Ona da gelirse kabul ederiz. Sıkıntı yok. Şimdi Mehmet e, Memik Yılmaz'ın, Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Memik Yılmaz'ın bugün Adana'da gördüğü bir marka var. Ben biraz araştırdım ve bu markaya da ulaştım. Şimdi marka tescili bilen, patenti bilen arkadaşlar bilirler. Bunların N A C E kodları vardır. Mesela narkoz da patentlidir bizim markamız ama otuz sekizinci maddeden patentlidir. Dolayısıyla kırkıncı maddeyi bir başkası alabilir. Ben sizin e, itirazları aslında baştan biraz anlatalım başkanım. Cevdet Akınal ilk müracaatı yaptı değil mi bununla ilgili?
Şimdi bununla ilgili Cevdet Bey'in de e, müracaatı var.
Ve itiraz edildi.
Bununla ilgili Atçılık Kulübü'nün var. Tenis Kulübü'nün var. Gaziantep Atçılık Kulübü, Gaziantep Tenis Kulübü, Gaziantep Şarap Kulübü bile müracaat etmiş buna. Ne alakaysa şarapla. Ondan sonra baktığımız zaman Gaziantep Futbol Kulübü'nün on altı on yedi tane müracaatı olmuş. Yani bu anlamda bizim oradaki itirazlarımız göz önünde bulundurularak Gaziantepspor'un şahsımıza verilmesi uygun görülmüş. Biz de bunun hak ettiğimizi düşünerek aldık ve açıkladık. Böyle bir durum var.
Evet, şu an e, sizin de attığınız e, bir e, belge var. Ben biraz e, izninizle şunu açık bir ifade etmek isterim. Değerli takipçiler, şu anda da beş yüz kırk üç kişi bizi takip ediyor. Öğle arası olunca e, takipçilerimiz uzun zamandır da bunu bekliyordu. Arkadaşlar, Gaziantep Futbol Kulübü'nün başkanı Cevdet Akınalken bu marka için müracaat ediyor. Bunun üzerine de Mutlu Özpineci Başkanımız itiraz ediyor.
Evet.
Çünkü o dönem kulüp başkanı, Gaziantep Spor Kulüp Başkanı sizsiniz. Dolayısıyla marka tescil diyor ki Mutlu Özpineci haklı ve itirazını kabul etmiyor, reddediyor. Çünkü o dönem siz başkansınız. Sonraki süreçte marka yenilemede müracaat etmiyorlar, düşüyor. Değil mi başkanım?
Evet.
Benim ulaştığım bilgiler. Marka düşünce siz de on iki sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde markaya müracaat ediyorsunuz ve alıyorsunuz.
Evet.
Alma e, en büyük e, sebebi de mevcut Gaziantepspor'un başkanı olmanız. Şu anda da başkanısınız.
Evet. Olabilir.
Dolayısıyla itirazlarda kötü niyet arandığı için e, sizin kabul ediyor.
Evet. Evet.
Gelelim kulüp başkanı Memik Yılmaz'ın markasına. Burası önemli. Ee, çoğu da şimdi Fayat Bey abimiz de katıldı. Ee, bizi izleyen e, Antep Spor camiasına da gönül vermiş birçok insan var. Biz bu işi çözeceğiz Mutlu Başkanım sanırım. Çünkü E, kırk birinci maddeden kulüp hizmetleri kırk birinci maddeden patent yapmışsınız. Gaziantepspor logosu ve marka. Ama e, Gaziantep Futbol Kulübü Başkanı Memik Yılmaz'ın icraya verdiği Gaziantepspor markası ev tekstili N A C E kodu ile ilgili ve yirmi dördüncü maddeden. Yani ikisi farklı. Değil mi?
Evet.
Peki şimdi Memik Yılmaz demiş ki eğer ben bu icrayı hatta iki bin on dokuz yılında tekrar çıkmış satışa ev tekstili markası olduğu için bunu tabii ki çok da iki milyona bir alıcı bulunmuş ama satılamamış, dört milyon e, şu anda istiyorlar. E, sizce ne yapılmaya çalışılıyor burada?
Ya şimdi Gaziantep öyle diyeyim Mezine Hanım.
Yani,
Bunlar zaten e, görünen şeyler. Aslında olaya doğru bakmak lazım. Nasıl doğru bakalım? Şimdi bu Gaziantepspor çok önemli bir kulüp mü? Niçin bunu getirdiniz?
evet.
Niçin bunu bu hale getirdiniz? Niçin şimdi Gaziantepspor sevgisi tuttu sizi? Sebep nedir? Şu anda
Sebebi Gaziantep Futbol Kulübü'nün ismini Gaziantepspor yapmak ve derneği kulübe zaten vereceklerini ifade ediyorlar. E, isim hakkını. E, sebebi buymuş.
yani bu kulüp beş tane isim değiştirdi. Bugüne kadar bir isme daha mı ihtiyacı var? O zaman başarılı mı olacak bu kulüp?
Evet. Peki siz ne yapacaksınız Sayın Başkan?
Biz Gaziantepspor'u, gerçek Gaziantepspor'u, Gaziantepspor olarak halkı e, yanımıza alarak gerçekten Gaziantepspor'un en büyük markası, Gaziantep'in en büyük markası olan Gaziantepspor'u tekrar step by step tekrar gündeme taşıyacağız ve bu şehrin bir futbol kulübü daha olmasını istiyoruz. Daha önce olduğu gibi yirmi yedi yıl Süper Lig'de oynamış bir kulübü kimseye harcatmak istemiyoruz. yüz otuz beş milyon T L borcu olduğu için batırılan bir kulüp sözde. Ama esas batırılma sebebi bu yüz otuz beş milyon lira değil. Bu kulübün üzerinde bulunduğu varlıkların çok kıymetli olması, bu kıymetten dolayı doğacak rantın elde edilmesi için Gaziantep'in en büyük markası olan Gaziantepspor'u saf dışı edelim. Saf dışı edildikten sonra üzerinde bulunan hakları da biz kendimiz alalım, buralardan faydalanalım anlamında bir düşünceye sahip oldular. Ha, Allah herkesin düşüncesi kendini ilgilendirir. Onlar öyle düşündü, biz böyle düşündük. Biz de şu anda bu takımı alacağız. İnşallah e, e, süper amatörden başlatarak tekrar yavaş yavaş Türkiye liglerine kazandıracağız diye bir düşüncemiz var. Bir fikrimiz var. Allah nasip ederse.
Evet, e, şu anda tabii ki konumuz spor ama size de sormak isterim. E, epey bir alt ligden başladı. Peki şöyle bir planınız var mı? Gaziantepspor Kulübü'nü daha üst ligde bir takımı satın alarak ismini değiştirip e, Süper Lig'e hızlı adımlarla gitme planınız var mı?
Öyle bir planım yok. Hayır, e, altyapısını oluşturarak step by step sağlam bir zemine oturturarak gideceğiz. Şu anda biz başka bir kulüp alıp onun borçlarını veya onun sorunlarını tekrar Gaziantepspor'a yaşatmak istemiyoruz.
Evet. E, şimdi ben e, tekrar e, takip...
Bu detaylı açıklamalar yaparım ama beni ilgilendiren konular değil, başka bir kulübün maddi sorunları beni ilgilendirmiyor. Onun için bu haddim olmayan işlere girmek istemiyorum.
Evet, evet. Bizim zaten bugünkü konumuz artık iki gündür, çünkü biraz önce bir e, Gaziantep'in ileri gelen isimlerinden bir kişi daha dedi ki ya bu konu artık çok uzadı gerçekten, hani e, boş yere meşgul ediliyor. E, neden Gaziantep'in e, spor kulübünün markası e, deyince ben de dedim ki yani bu konu bugün açıklığa kavuşacak. Dediğim gibi arkadaşlar, marka tescillerde N A C E kodları vardır. N A C E kodlarında da E, kulüp faaliyetleri yürütülebilen kod kırk bir'dir. kırk birinci kodu da almış başkanımız. Zaten şurada da göstereyim size, var e, belge yazıyor. Ben üstüne de hemen not aldım. Bakın kırk birinci kulüp altında yazıyor. Eğitim, öğretim, spor hizmetleri, sempozyum, konferans e, ve gidiyor açılımı. Bakabilirsiniz e, marka tescilden. Bu Sayın Gaziantepspor Başkanı Mutlu Özpineci'nin aldığı kırk birinci N A C E kodlu marka müracaatını yaptı. Öte yandan Gaziantep Futbol Kulübü Memik Yılmaz'ın da, hatta Medya Radar yazmış, Adana birinci Genel İcra Dairesi'den satışa çıkmış. Perşembe günü bugün satışta ama iki bin on dokuz yılında yine satışa çıkmış. iki milyon vermişler, alan olmamış, dört milyon alacağına karşılık şu an tekrar satışa çıkıyor. Bu marka tescil de iki bin dört yılında Gaziantepspor Kulübü'nün o, e, yirmi dördüncü N A C E kodu, yani ev tekstil kapsayan, tekstil firmasını kapsayan bir N A C E kodlu Gaziantepspor markası.
Ev tekstil ve ve ilaçlama.
Ha, ilaçlama.
Böcek.
Şimdi ama bunu, bu, bunu da alan aslında yine Gaziantepspor'un yetkileri.
Evet.
Ben açıkçası ona da şaşırdım. Neden gider yirmi dört e, numaralı N A C E kodlu ev tekstil ve ilaçlama ve daha uzun açıklaması var alırsınız diye düşündüm. Sanırım o dönemlerde
Da izah edebilirim. Bu marka cezalı bir marka.
tabii.
iki bin dörtte bir ceza almış. iki bin dörtte aldığı cezanın süresi iki bin yirmi dördün yirmi yıl ceza almış. iki bin yirmi dördün dokuzuncu ayın on yedisinde bitiyor. Eğer biterse, tekrar ceza almazsa. Ha buna başvururlarsa yarın biz buna da itiraz edeceğiz. Bunu da alamayacaklar. Yani boşa afaki uğraşmasın kimse. Bunları kimse alamaz. Biz alırız. Başka hiç kimse alamaz. Bu kadar basit olay.
Evet.
Ha alacaklar da müracaat ederler. Onu da alamayacaklar. Yine biz alacağız. Görecekler. Ha burada ben diyorum ki sen Gaziantep F K'nın başkanısın. Git de kulübündeki işlerden uğraş. Kulübünü düzelt. Sen kulübünde bugün sıkıntıları düzeltmeden gelip süper amatörde mücadele edecek bir kulübün e, iç işleriyle uğraşmak, sen e, bunlarla niçin uğraşıyorsun Sayın Memik Yılmaz? Ne gerek var?
Evet. Şu şeyi bir arayabilir misiniz? Bu arada da bana telefonlar geliyor Mutlu Bey. Bu konu biraz <laughs> sanırım gündem oluşturdu. Ee, size de atıfta bulunan arkadaşlarımız var, izleyenler var. Arkadaşlar e, bağlanmak isterseniz bağlanabilirsiniz. Görüntülü davet gönderebilirsiniz. Şu an e, şey açık. Ben buradan da e, yazıyorlar, soruyorlar. Mutlu Özpineci eğer bu marka şey olur, kendine teklif edilirse Gaziantep Futbol Kulübü'nün ismini değiştirme konusunda kabul eder mi diyor bir e, takipçi.
E, tabii tabii bu, e, bu, bu teklif bana beş yıldır oluyor. Ben etmiyorum. Gaziantep, Gaziantepspor, Gaziantep'tir. Gaziantepspor ayrı bir markadır. Burası Gaziantep F K'dır. Beş tane isim değişmiştir. Altıncısını arıyorlar. Altıncı biter, yedincisini ararlar. Yedinci biter, sekizincisini ararlar. Gaziantepspor'un ismi kurulduğunda Gaziantepspor'dur, bugün de Gaziantepspor'dur. Olay bu kadar basit.
Evet, o zaman biz şöyle yapalım. Sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Cuma bugün, Cuma namazına da yetişeceksiniz. Biz kısa dedik bir açıklama yapalım. Politika ve Gündem programında bu konuya bir açıklık getirelim istedik. Siz de kabul ettiniz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Ama ben yine tekrar ediyorum. Gaziantep Futbol Kulübü Başkanımız Memik Yılmaz da eğer bu konuda elinde bir şey varsa getirsin, yayınımıza katılsın isteriz.
Bir açıklama daha var. Bugün bu icradan satış olan her neyse o dosyanın içinde ne varsa bugün satışta değil. Niçin çektiniz? Sen bu dosyayı kimden aldın Sayın Memik Yılmaz? Senin bu dosyayla ne işin var? Bu dosya Adana'da bir boya firmasındaydı. Bu dosya senin eline nasıl geçti? Kaç para verdin aldın? Bunu para vererek alma sebebin neydi? Buradaki amacın ne, düşüncen ne? Bunları da sorun. Açık.
Bu henüz alınmamış, sadece bu markaya alacağından dolayı icraya vermiş Mutlu Bey.
Benim diyor bu dosya
Şöyle, bu markada çok fazla icra var.
evet.
Çok yüksek miktarlarda çok fazla icra var. Hatta on dokuz sıfır dokuz iki bin on dört tarihinden itibaren on yıl müddetle yenilenmiş aslında bu marka iki bin on dört yılında. Yani on yıl koyarsanız ne yapar? iki bin yirmi dört tarihine denk gelir.
Ceza
Ee, yani dokuzuncu ay.
isim yenileme de olsa cezası var.
Evet. Dolayısıyla biz çözdük bu işi. Diyoruz ki değerli arkadaşlar, N A C E kodu kırk bir olan ve spor faaliyetlerini yürütebilen e, marka tescil Gaziantepspor markası ve logosu Gaziantepspor Kulübü Başkanı Mutlu Özpineci'nin çabalarıyla Pineci'de, yani kulüpte yirmi dört tekstil firmasına ait Gaziantepspor tekstil koduyla ilgili N A C E kodlu olan markada Adana'da bir firmada üzerinde çok yüklü miktarda da icra olan bir firma diyoruz ve böylece kamuoyunu meşgul eden bu konuya da herhalde son noktayı koyuyoruz, değil mi başkanım?
Çok, evet efendim. Çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir
Ben size teşekkür ediyorum. Kulüplerimizin hepsi bizim için birbirinden değerli. Gaziantep Spor'u gerçekten Gaziantep Futbol Kulübü de bu yıl ligde kalmayı başardık ama biz kümeden düşme korkusu yaşarken, bazıları şampiyonluğu kutlarken biz kümeden düşmemek için e, çaba sarf ettik. Umarım yeni sezonda çok daha güzel yerlerde olur. Hem Gaziantepspor hem de e, diğer kulüplerimiz.
Mezina'nın futbolu futbol adamları yönetmeli. Bu şehir bunu öğrensin. Her getirdiğiniz bir yönetici olarak oraya koyarsanız beceremezler.
Evet.
Zaten beceremiyorlar.
Çok fazla o konuya girmek istemediğiniz için ben çok girmedim. Aslında o konuyla ilgili de tabii ki çok konuşulacak şeyler var. Kulübümüzün işte borçları yok deniyordu. Yine borçlar var. Yine sıkıntılar yaşıyoruz. Bu kulüpler neden bunları yaşıyor? Neden sporcu yetiştiremiyoruz? Ben şimdi elimde Gaziantepspor döneminde sekiz milyon euro o zaman bonservisle hatırlıyorsanız satılan, hatta Beşiktaş'a transfer olmuştu. Ayhan Akman gibi isimler var.
Evet.
E, ve buna benzer birçok isim var. Biz e, son yıllarda maalesef oyuncu yetiştiremedik. Elimizde bonservisi olan hiçbir oyuncu yok. Altyapıyı iyi kullanamadık. Bunlar başka bir programda uzun sürede konuşacağımız şeyler aslında. Sürdürülebilir, ayakta kalacak projelerle kulüpler.
Konular benim uzmanlık alanım. Ne zaman arzu ederseniz size detaylı şekilde bilgilendirme yapabilirim. Neler olması gerektiği konusunda da yapabilirim. Ama maalesef biz futbol adamlarıyla futbolu yönetmiyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok da
Bugün konumuz Gaziantepspor markasıydı. İnşallah bir başka günde e, Gaziantep'te spor konulu bir söyleşi yaparız. E, hayırlı cumalar diliyorum tekrar.
sağ olun. Çok.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bir başka programda yeniden birlikte olmak dileğiyle.